Hakem hemen Altay'a faul atışını verdi. Evet, dakika elli altı sevgili futbol severler. Durum sıfır sıfır devam ediyor. Atatürk Stadı'nda Altay sıfır, Kocaeli Spor sıfır. elli yedinci dakikasına girdik sevgili futbol severler. Dakikalar elli altı, otuz altıncı saniyesini gösteriyor. Hemen serbest vuruşu kullanacak Altay oyuncusu. Yanılmıyorsam sevgili futbol severler, buradan gördüğüm kadarıyla seksen iki numara formayla Halil Karataş topun arkasına geçecek. Dörtlü baraj kuruldu. Evet sevgili futbol severler, elli yedinci dakikasına girdik. Durum sıfır sıfır devam ediyor. Dörtlü beşli bir baraj kurulacak. Hemen topun arkasına geçen Halil Karataş. Evet sevgili futbol severler, beşli bir baraj kuruldu. Durum sıfır sıfır. Topun arkasına geçen Halil Karataş. Kaleci Can Emre Yücel topu ka- Kaleci Emre Yücel kalesinde dikkatli. Halil Karataş bir vuruş ve top salmadan döndü. Tekrar Halil Karataş yerde kaldı. Kart beklentisi var. Hemen Kocaeli Spor taraftarlarını da görüyorsunuz sevgili futbol severler. Gerçekten Kocaeli Spor taraftarları da muhteşem bir şekilde yerlerini almış durumdalar. Tribünler tıklım tıklım dolu. Hemen Altay taraftarlarını görüyorsunuz sevgili futbol severler. Gerçekten adeta Cizre şehir, İzmir şehir merkezi boşalmış durumda. Şu anda herkes maça kilitlenmiş durumdalar. Hemen ekranda görüyorsunuz sevgili futbol severler. Atatürk Stadı tıklım tıklım dolu. Hemen Yiğit Yöney topun başında. Halil Karataş topun başında. Halit mi kullanacak? Yiğit mi kullanacak sevgili futbol severler?
Koy babam be.
Ceza sahası kalabalık. Dakika elli sekiz.
Hadi abicim.
Dörtlü bir baraj kuruldu. Yiğit Öney topu. Halil Karataş Salman Yusuf uzaklaştırdı.
Yapacaksın oğlum sen ya. Bırak koyayım ya.
Mustafa Murat Uslu. Mustafa Murat Uslu topu kaleci Serkan'a döndü. Serkan Demirol hemen topu başlattı. Murat Türkan topu aldı. Murat Türkan topu aldı. Hala top Murat'tan. Murat'tan geriden. Emre topu aldı. Emre'den Halil Karataş. Halil Karataş çok güzel bir hareket var. Hemen sol tarafa tekrar Emre topu aldı. Emre bir çalım. Emre geçti. Aradan bir boşluk.
Kocaeli Spor. Mustafa Murat Uslu topu aldı. Halil topu aldı. Halil Emre Emre. Emre Balcan tekrar Halil Karataş. Halil Karataş topu aldı. Hemen sağ tarafa. Murat Türkan topu aldı. Murat Türkan hemen sağ tarafa. Erhan Kurt topu aldı. Hala top Erhan'da. Erhan hemen yanındaki arkadaşı on numara formayla Halil Yılmaz topu aldı. Aradan pas vermek isteyen topu rakip takıma kaptırdı.
Çek şu balcıyı dışarı ya.
Çok güzel Serkan. Serkan Demirol gerçekten sevgili futbol severler. Adeta topu fileden çıkardı. Hemen topu dışarıya gönderdi.
Kocaelispor'da oyuncu değişikliği çıkan oyuncu on yedi numara Özgür Sürekçi.
Kocaeli Spor'da oyuncu değişikliği oldu.
Giren oyuncu altmış iki numara Şenol Yıldırım.
Şenol Yıldırım oyuna dahil oldu. Kocaeli Spor'da.
Ya bak on beş dakika hiç yok var.
Hemen görüyorsunuz sevgili futbol severler. Yavaş hareket ediyor. Hakem hemen terk et sahayı diyor. Hemen ekranda görüyorsunuz. Şenol oyuna dahil olacak. Sevgili futbol severler, yanılmıyorsam. Görüyorsunuz. Yavaş hareket ediyor.
Hala çıkmıyor ya.
altmış iki numara formayla Şenol Yıldırım oyuna dahil oldu.
Halil sakatlandı dışarıda. Vurdurma. altmış bir var, üç numara var, boş burası ya, boş burası ya. El var, el var. Penaltı verdi ya.
Evet, hakem penaltıyı verdi sevgili futbol severler. Dakika altmış bir.
Ancak gol attı.
Hakem penaltı Kocaeli Spor lehine verdi. Dakika altmış bir sevgili futbol severler. Hakem Kocaeli Spor lehine penaltı verdi. Dakika altmış iki gösteriyor.
Altay'da sarı kart gören oyuncu on bir numara Murat Uluç.
Serkan Demirol.
Hadi Serkan.
Oğuzhan Türkan. Oğuzhan Türkmen topun arkasına geçti sevgili futbolcular. Oğuzhan Türkmen. Kaleci Serkan kalesinde dikkatli. Hemen kullandı. Bir